Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Başlayalım. Na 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 na. Bakalım bunu oynayalım. Pojon Polyo. Justin Bieber. Kim, ben mi? Yok. Hop. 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 Ay. Çılıyor. Chiba. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Hoppa. Yeah. Man. Dur, dur. Tamam, şeyi bırak hadi. Hop, hop, hop. Lan, değil değil. Bırak. Lan. What are you doing? Çat. Hadi tamam, çık çık şuradan, çık bir yere ya. Çat. Kafa atma, kafa atma. Balık gibi yüz. Buraya gelince yüzmüyorum bak. Bak. Geçmiyor ama. Ha, geçti. Ya. <laughs> Bir daha. Şöyle yapacaksın ya. Ha. Hop pat. Ha, geçti. Oy. Oy. Orayı biliyorum nasıl yapacağım. Hayır hayır, geri gitmeyeceğim. Hello dear. Heh, geç. Geçtim. Pat. Uf, ne epik yaptım o hareketi be. Hı. Abo, kafa gitti. Bum bum bum, kafa gitti. Bum. Dur. Sword Speed Roger. Vay, bu ne? Hey. Allah, ne oldu? Ulan ne oldu? Sıslı suka. Başlarım sukana. Abi yürü git. Ben hayatımda böyle oyun görmedim. Tabii. Big Race. Gitmiyor mu?
Koçsun. Baba yürü. Baba yürü. Baba. Adam mahvoldu. Ça. Kapıyı da yapacağım. Baba yürü. Baba yürü. Baba. Baba. Ana. Oy. Slow stop O ne lan? O ne demek? Gidiyor böyle yavaş yavaş. Oy. Oy. Tabii ki de victory yani. Bakalım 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 bakalım. Jungle Swing onu oynamıştım. In the earth, in earth, in earth. Hiçbir şey anlamadım, bir dakika. Çat. Ne oldu? Bir gitti ya, istemedim bunu şimdi. Bu ne? Vay. Vay, az bir bırak gidelim. Az bir bırak. Ha, gidiyoruz. Git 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 git. Tuvalet. Di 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 di. Hadi dışarı çıkalım. What was that? Abi. Gidemiyorum. Getir, kanıt bırakmayacağım. Neyse boş ver. Parçalayacağım onları. Parçalayacağım onları. Ve ana kolum yok. Di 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 di. Alamıyoruz. Training skills. İkisi. Popoya bak. Arkaya kadın ne yapıyorsun sen ya? Gel lan girişine. Git. Dur dur. Hop. Ye onu, ye ye. Lan. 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 Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Daha şöyle. Ha. Bir dakika. Tamam hadi devam edelim. Evet. Oyna tıkla oyna. Ha. Yokuş yukarı çekmiyor. Çekti. Hayırdır? Lan stop. Al sana stop. Aa yeah. Oy, adamı parçaladım ya. Atoma ayırdım. Adamın atomlarını bile parçaladım ya. Ay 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 anam anam anam. Piu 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 piu. Slow down. Bitti. Bölüm bitti.
Shooting enemies. Bu neymiş? Bakalım. Shoot silah herhalde. Health. Running level. Adama bak ya. Vay vay. Ha böyleymiş. Üç, üç, üç. Gel come on, come on. Uf, amına koydu. Adam amına koydum onun dedi resmen. Hayır hayır bırakma, şeyi bırakma. Tut arabayı. Ha. Ha. Arabayı dur bir dakika. Hayır. Aa, tuttum. Gidiyor şimdi. Böyle gideceğim. Oy ne oldu ya bana? Bir gitti ya. Karakteri değiştiremiyor zaten. Hepsi büyük. Vay ay Allah aşağı gittik. Vay. Çok düşüyor. Ana kaldım. Kaldım mı? Yok yok. Kalmadım. Madım. Madım. Madım madım madım. Ben kalmadım. Kalmadım. Aya. Git. Hıçı, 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 hıçı. Hıçı. Tutun. Kalmadım, sana doymadım. Senin ben ekmeğine mi kaldım? Hadi, hadi koçumsun. Koç iyisin. Battle. Çok severim battle oyunları. Battle, battle. Ana! Ana! Bildiğin öldüm onu. Bal şey değil ki bu. Kafa parçalanacak. Hayır, hayır. Çocuk sen bir çık git işte. Çocuk git. Aç çocuk, Allah belanı vermiyor çocuk. Çocuk Allah belanı vermiyor çocuk. Allah böyle. Böyle şeyler koçum. Hızlan hadi hızlan hızlan. Hızlı hızlı. Kafa attık bildiğin ya. Öyle gidilir mi camdan? Oo, bak taktiğe gel, taktiğe gel. Taktiğe gel. El freni sıkacağım da. Yeah.
Oo, geçtik. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Devam. Vay vay vay, anam anam anam. Anam anam canım babam. Neyse arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.